Öncelikle merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Spleef oynuyoruz. Ee, şu anda pasta e, serverındayım. Ha, ben bu server'ı çok seviyorum da başım dönüyor. Ara sıra çok eğlenceli oluyor. Şu adamı hemen gebertek. Ben burada takılıyorum gençler. Haberiniz olsun. Adamlar kaç kat düştü. Oha. En son kata düştü. Of, iki kişi kaldık. Bak şimdi. Ha? Bak şimdi, bak, bak. Adam ne oldu? Ne oluyor lan diyecek adam. İlla geleceğim yani. Abi. Düşmedi. Şu abi jilet gibi kazıyor. Evet. Bir dakika. Bayağı bir konuşmadım, kusura bakmayın konsantre olduğumda. En alt haşamat oldu. Hop. G G. Dur ha. Tamam. Of. Oyun başladı. Oyun başladı. Evet, ben gene bulandım. Pro'ya karşı pro. Prolara karşı prolar. On sakın süre mi veriyor? Bir şey anladım. Reis Steve, sen orada takılıyorsun bak. Benim sinirlerimi bozmayın. Kaç lan, kaç kaç kaç. Arkalayıcılar. Abi şu düzelsin bir. Heh, süper. Hoş. Hop. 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 Az önce bala bala falan geçtim. Ben kazanmıyorum. Aha. En yukarıda tek kaldım da. Şu bulantı bir geçsin. Hop. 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 Gene bala.
Ben en üstte takıldığım için çok mutluyum da geliyorlar yavaştan. Gelme lan. Lan reis yapma reis. Aha geldi, vallahi geldi. Taktiği biliyor bu. Ay. Aha da iki kişi olduk. Team yazabilir miyim ki? Ay bak bak bak. İki dakika bir şey de yazdırmıyor. Hayır. Ay şerefsiz. Seni ben öldürmem mi? O yukarıya geliyorum, bekle sen. Bekle geliyorum. Dur. Alayım şunu bir. Geliyorum bekle. Gerizekalı gitsene. Benim yerim bura. Aa çıktım en üstte. Za. Lan. Abi ben de vurmaya çalışıyorum. En üstte abi haşamat oldu. Aa, şu bulantı var ya beni çileden çıkartıyor ya. Abo gözlerim alındı. Adın ne lan senin? Sıkmış kafadan bir şeyler. Kazma lan, yeter artık. Yeter. Dur. Hı. Lan düşeceğim. Ha gene bulantı geldi. Gelme. Lan zor atlıyorum zaten, gelme bir. Düşüyordum az kalsın bak. Gelme lan. Abo bir kişi daha geldi. Sıkıntı büyük, sıkıntı büyük. Hop. Her iki kişi de benim peşimde anasını. Bu üçümüz var ya. yüz yirmi üç, yüz yirmi üç. Hop. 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 Ha düştüm. Düştüm. Çabuk çık lan, çabuk çık, çabuk çık.
Gene sen mi kaldın? Sen mi geldin? Düştüm, ben de düştüm. Gene düştüm, gene düştüm. Şu yolu bir yapmış. Ben hep bu yoldan geliyorum nedense. Sen ne ben mi aldı? Gene düştüm. Allah senin belanı vermesin. Benim çıktığım yer nere? Çıktığım yer nerede? Ha? Gördüm. Ben hep buradan çıkıyorum nedense. Abi biri düşüyor, biri geliyor. Var mı böyle bir şey ya? Bildiğin geldim. Aa, bu sefer de bu geldi. Şu benim düşürdüğüm Steve Reis geldi. Hazırız. Hazır. Hop. Çok uzun kaldığımız diye oyun bizi şey atmış. Abi serverda çok uzun kaldık diye server bizi attı. Bayağı iyi. İşte arkadaşlar bunun eğlenceli kısmı bu. Ben ne yüzden hep buna, buna giriyorum. O kara Spiderman var. Yes. Oyun başladı. Evet. Evet. Düşeceksin. Düşeceksin adamım. Düşeceksin. Sıçtır sıçtır. Kaç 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 kaç. Şu bulantı geçerse. Av gözüm aldı. Kaç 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 kaç. Hop. Hop. Aba. İyi. Kurtulduk. Bak bak bak. <gasps> Bak ya. Al şunu. Hı. Bayağı iyi ya. Bir yerden illa merdiven yapacağız ha. Bu böyle bitemez abi. Ben gidiyorum.
Bu böyle bitmeyecek. İzin vermiyorum. Kır şunu. Geç burayı. Shift'e bas. Shift'e bas. Ya gerizekalı ge aşağı düştüm mal. Kim geliyor lan? Team abi, team işte. En iyiler team olsun. Hayır ya, düşürme abi, düşürme. Ben geleceğim. Görmedi. Hoş, kim düşürdü lan? Güvenmiştim ben. Ben güvenmiştim. Bu diğerleri gibi değil demiştim. Hayır abi, olmayacak öyle bir şey. Öyle bir şey olmayacak. Öyle bir şey olmayacak. Hayır. Son anda tutundum. Şurada en üstteki var ya, şu en üstteki. En üstteki nerede lan? Arkadaşlar videoyu durdurup hemen geliyorum çünkü. Ee, evet arkadaşlar, devam ediyorum. Şarjda oynuyorum şu anda. Of. Oyun devam ediyor, ben size. Öyle olacakmış. Abi beynim bin karış oldu ya. Dur lan iki dakika. Şükürler olsun, ben şurada saklanacağım abi. Hayaz. Düştüm.
Hay amına. Ne yazacağım abi? Slash B G star. Eğer gir girebilirsem oyun bitmiş demektir. Evet. Oyun bitmiş. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Like ve yorum atmayı unutmayın. Biliyorum bu kanalın son videosu olabilir. Ama lütfen beğenmeyi unutmayın. Destek atanlara canı sağ olsun. Hoşça kalın. Bay bay.